dur, dur, Abi kimse yok. Abi ne bu şimdi ya? Abi araba bu dakika doğru yani. İzlere bakarsak fazla uzağa gitmiş olamazlar diyemeyiz. Normal görünmüyor. Ben çok üşüdüm. Minibüse geçiyorum. Beyler. Bu araba kazayı burada yapmamış, buraya çekmişler. Baksanıza tertemiz. Biri hedef şaşırtmak istiyor. Aa, aynen abi, freninizi de yok. Baksana. Arabayı buldular. Eve her an ulaşabilirler. Haberiniz olsun. Abi. Orada bir toprak arayol var. Hadi bir bakalım. bakalım oraya. Hadi hadi hadi. Hadi. Ader. Hadi. hadi hadi. Ya hayırdır acı keten pereye mi getiriyorsun bizi ya? Yanlış günüş oynuyorsun ya. Ne oldu lan, yüzüne mi ittin? Ama olmaz ki böyle canım düzgün düşün. şunu. Sabahtan beri öyle yapıyorsun ya. Hadi oğlum hadi ya. Çoluk çocuğuyla oyun oynarsan böyle olur işte. Emir geldi. yerde istiyoruz. Çıkarıyoruz kanı. Ulan toprak yoldan çıktık yine ana caddeye çıktık. Nasıl iş arkadaş bu ya? Oğlum ne bileyim ya. Şurada bir kasap var durup soralım. Çek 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 çek. Ustacığım kolay gelsin. Eyvallah. Ustacığım be. Bu kadını gördün mü? Yok, görmedim. Bak ustacığım, bu kadını kaçırdılar. Bu kadını kaçıran adamlar böyle orta boylu, hafif kirli sakallı, seyrek saçlı tipler. Ne olur bak bir hatırlamaya çalış. Belki görmüşsündür ha. Gerçekten görmedim kardeş. Allah kavuştursun. Abi ben gördüm. Hatta abilerin nereye gittiğini de gördüm. Ne? Nereye? Buradan dümdüz indiğinizde sol tarafta sıralı serviler var. Oradan yüz metre ileri gidip sağ tarafta. Hay <laughs> bak seni. Allah'ına koş, adı, koş, abi. koş. Evde yoklar. Doğru mu anladım? Ya Ceyhun bak bir şey söyleyeceğim ama kızma. Belli ki bunların başında bir bela var. Ya yaren kayıp ve polisi aramıyorlar. Sence bu normal bir şey mi Allah aşkına? Abi biz Carlos'a girelim. Ben de geliyorum. Bahadır Tuncay siz kızlarla kalın hadi. Geç içeriye ben burası bende. Ben arkaya bakıyorum. kuzen. Kandemir abi. Kimse yok. Hadi devam abi, hadi. Hadi Carlos, hadi. Kardeş şu arabayı bir kenara çeksene ya, bir su dökeyim ya. Alo, alo sesin gelmiyor. Dur bekle bir dakika. Alo. Duyuyor musun? Kardeş <laughs> kadın yok da. Nasıl yok lan? Kadın komple yok da. Lan, oğlum kaçıyor işte. İki yaka iki kıta İstanbul yedi tepe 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 İstanbul içi beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük